Değerli kardeşlerim, Ramazan'ın on altıncı gününü idrak etmenin huzurunu yaşıyoruz. Oruç, yalnızca bedenimizi aç bırakarak nefsimizi terbiye etmenin ötesinde, kalbimizi de arındıran, ruhumuza sabrı ve şükrü öğreten eşsiz bir ibadettir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Ben, bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim davetime uysunlar ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulsunlar. Bakara iki yüz seksen altı. Bu ayet, Allah'ın kullarına ne kadar yakın olduğunu ve her duaya icabet etmeye hazır bulunduğunu göstermektedir. Ramazan ayı, özellikle de oruç vakti, bu yakınlığı hissetmek ve dualarımızı derin bir huşu ile yapmak için en bereketli zamanlardandır. Nefsimizi terbiye ettiğimiz gibi, dualarımızı da gönülden yükseltiriz. Allah'ın isimleri El-Mucib. Dualara icabet eden, dileyeni boş çevirmeyen El-Adl. Mutlak adalet sahibi, asla zulmetmeyen El-Halim. Günahkar kullarına mühlet veren, aceleyle cezalandırmayan bu isimler, Rabbimizin merhametini, adaletini ve affediciliğini hatırlatarak bize ümit kapısı aralar. Hayatımızdaki sıkıntıları, sevinçleri ve tüm duygularımızı O'na yöneltir, Ondan yardım dileriz. Bugün doğan bebekler için isim önerileri. Erkek, Mucib, dualara cevap veren. Kız, Adile, adaletli, doğru ve hakça davranan. İftar ve sahur önerileri. İftar mercimek çorbası, zeytinyağlı fasulye, pirinç pilavı, cacık, güllaç, sahur peynirli omlet, tam buğday ekmeği, yeşil zeytin, hurma, süt. Ramazan'ın on altıncı günü bize sabrın ve şükrün yanı sıra duanın gücünü de en derin şekilde hatırlatıyor. İftar ve sahur sofralarımızda hem bedenimizi hem ruhumuzu doyurmayı unutmayalım. Bu bereketli ayın her anını değerlendirip hatalarımız için tevbe edelim, muhtaçlara el uzatalım. Unutmayalım ki Allah, kullarına karşı çok merhametli ve affedicidir. Her nefesimizde O'na yönelmeyi, dualarımızı samimiyetle yapmayı ihmal etmeyelim. Ramazan boyunca her gün yeni önerilerimizle sizlerle olmaya devam edeceğiz. Takipte kalın, bereketi kaçırmayın.